Who's running and playing a fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up, I'm a killer.
Hepinize merhaba can ciğer kuzu sarmaları, ben Mert. Bugün sizlerle beraber Akyıldız'la beraber birbirimizi ne kadar tanıyoruz diye bir test yapacağız. Yarışma olacak bu. En çok bilen kazanacak.
Evet bakalım.
Evet Ako, hoş geldin.
Evet. Hoş buldum. Kardeşim buraya geldim senin kanalına.
Evet.
İnşallah güzel bir şey falan. Bu kadar başarılı falan.
<laughs>
Bu arada <laughs> göreceğiz. Bakalım beni ne kadar tanıdığını çok merak ediyorum. Aslında tahminlerim var.
Ben de ben de ben de. Bu arada arkadaşlar şu an bilgisayarda mikrofon takılı olmadığı için size fan sesi geliyor olabilir.
Ona bir şey mi?
O sesi tam olarak engelleyemiyorum. Kusura bakmayın. Maruz görün beni. Ama en kısa sürede yeni bir şekilde halledeceğim onu. Neyse o zaman misafir olarak sen başla Ako sorulara.
Tamam. İlk soru çok basit olacak. Çıktı bu arada sorumuz. En sevdiğim müzik. Bak, başlangıç böyle başlıyor.
Evet, şıkları alalım.
A şıkkı Kusura Bakma. B şıkkı Yıllarım Gitti. C şıkkı Duydum ki ben yaralı gibisin. D şıkkı Yaralarımı Sar.
C.
Salladın mı lan?
<laughs> Yok kanka, her zaman onu dinliyorum.
Tuttu. Tuttu. C şıkkı kanka. Evet.
Bu arada arkadaşlar görüntüler arada donuyor olabilir.
Doğru bildin. Teşekkür lan.
Discord'dan yapıyoruz çünkü bu görüşmeyi. Online oldu her şey. Bu da online, artık yapacak bir şey yok. Neyse o zaman ben soruyorum. Benimki ilk sorum baya kolay kaçacak.
Allah'ım. Soralım kanka.
Ben en sevdiğim renk. A. Siyah.
Bak.
B. Yeşil. C. Mavi. D. Lacivert.
Mavi veya lacivert arasında gidiyorum şu an, biliyor musun?
Evet.
İkisinden birisi ama mavi.
Mavi mi diyorsun?
Çünkü şey, mavi kardeşim.
Son kararım mı?
Evet, adım kadar eminim.
No no. Yanlış. Siyahtı kanka.
Lacivert lan.
Siyahtı.
Siyah mı?
Evet.
Oğlum sen ama takımını burada söyletme bana. Oğlum çocuk siyah.
Oğlum takımı olabilir ama ben siyah seviyorum. Bak üstümde bile siyah var şu an ya. Üstümde bile siyah var. Oradan bir şekilde anlaman lazım.
Oğlum senin kanka senin ben muhabbetiyim.
Evet. Evet, bilemedi. Gördüğünüz gibi. 1-0 şu an. 1-0. Buyur Ako.
Bir de sana çok merak ediyorum falan.
Evet, buyurun, sıra sizde.
İkinci soruma geçiyorum. Ulan, İkinci soruma geçtim. En sevdiğim yemek. Aslında sen bunu pek bilmezsen bir şey demeyeceğim. En sevdiğim yemek A. Dolma, B. Döner, C. Kasımpaşa köftesi, E. Ev yemekleri.
D ev yemekleri.
Direkt ben söyleyeyim. Hayır.
Ha,
Lan o falan. Kanka ben Kasımpaşa köftesi yok, Dolma dedi.
dolma mı?
Kasımpaşa köftesini çok seviyorum.
Aga be. O zaman şu an hala 1-0 durumdayız.
Direkt yazdım bak.
Şimdi ben soruyorum ikinci sorumu. Ben de aynı soruyu sordum bu arada ikinci soru olarak.
Heyecanlıyım. Oo.
Ya, en sevdiğim yemek A.
Evet, çocuklar.
Tarhana, B. Mercimek, C. Makarna, D. Pırasa.
Kanka sen bu aralar sağlıklı besleniyorsun ama A, B, C değil. Garanti ona iyi biliyorum. A, B, D değil. C şıkkını daha okur musun?
Makarna.
Makarna. Adım kadar eminim. Makarna.
Down down.
Biliyorum. Ya git ya, bu pırasa falan sevmez. Pırasa sanki mercimek çorbası ya.
Pırasa seviyorum oğlum. Vallahi pırasayı çok seviyorum.
Oğlum.
Hala 1-0 arkadaşlar.
<laughs> Şaka gibi ya.
Hala 1-0. Düşman çıkacağız herhalde.
Allah
Neyse, evet, üçüncü sorunu alalım.
Bana da o zaman doğum günüm. Çoktan beri doğum günüm.
Hayda.
En zor. Aslında bilirsin, ben her zaman söylüyorum. Doğum günüm. A 03 03 2006, B 04 06 2006, C ulan <laughs> C şıkkı. <laughs> Anladım yanlış. Ben yanlış yere yazdım. 05 06 2006, C şıkkı 03 010 2006.
B şıkkını bir daha okur musun?
0 04 06 2006.
05 06 2006 diyorum ben.
Anladım. Sen kesin Nerede? 03 03 2006.
03 03 nasıl lan? Sen Haziran'da doğmadın mı?
Yani artık. Ne Haziran, Mart'ın üstündeyim oğlum ben. Ben 7 yaptım.
Hayda. Şu an farkında mısın? Hala 3-0. Ay 1-0.
Oğlum sen iyi yaşlandırırsın. Kanka sıra sende. Hadi bakalım. Bakalım hangi soru gelecek şimdi ya.
En sevdiğim ders.
Benim şanslı soru.
Bu kolay soru aslında. En sevdiğim ders.
Bak, bu kolay ya.
A.
Direkt şıklara falan cevap vereyim mi?
Matematik. Hayır bir dakika. A. Matematik. B. Biyoloji. C. Edebiyat. D. Hiçbiri.
İlk Ceyhan.
Ceyhan. Doğru bildi. 1-1 olduk.
Edebiyat tabii ki.
Ben edebiyatta çok iyiyim arkadaşlar.
Bunu da her zaman biliyorum.
Bu edebiyatta çok iyiyim, ondan oluyor. Tamam, o zaman 1-1 oldu skor. Evet Aku, dördüncü soruya geçelim.
Dört. Evet. Hangi takımlıyım? Aslında bunu bilirsin ya. Hangi takımlıyım?
Yok artık daha neler ya.
Futbol olarak. A şıkkı Fenerbahçe, B şıkkı Galatasaray, C şıkkı Trabzonspor, D şıkkı Beşiktaş.
Hemen cevap veriyorum Aku'cum. Tabii ki de D şıkkı Beşiktaş. Son kararım.
Yani bu yine ikimiz de sen Fener, ben Beşiktaş, ne kadar komik olurdular. Ne kadar komik değil mi?
Ee, 1 1 1 2 1 oldu şu an durum. Dördüncüyü okuyorum ki sen bunu aslında çoğu iki şık arasında kalacaksın.
Aa, doğru.
Ben öyle tahmin ediyorum. En sevdiğim araba. A. Camaro. B. Corvette. C. Tofaş. D. Ferrari.
Yani evet, iki Camaro Tofaş arasında kaldı.
Ben demiştim.
<laughs> Ama şunu çok iyi biliyorum. Şunu çok iyi biliyorum. Bütün araba oyunlarında Camaro seçiyorsun. Yani burada Tofaş çıkarsa küfür ederim.
<laughs>
Terk eder giderim. Camaro tabii ki.
Doğru bildi, Camaro'ydu.
Yani Chevrolet Camaro.
Camaro'ydu.
Çünkü bütün oyunlarda Camaro seçiyorsun. Tofaş kaldı.
Çocukluğumun arabası, ben ne yapayım. Evet, şu an 2-2 oldu durum. Evet Hako, 5.
Yani
sorumuzu alalım.
hakikaten beraber gidiyoruz. Dur. En sevdiğim oyun. Bak oyuna geldik.
Ayda.
Aslında ben çok oyun oynuyorum. Belki buradan bilirsin ama bir tane oyunu çok fazla oynamışsın. Belki oradan çıkarırsın. A. Internet Craft, Vigilante, B. PUBG, C. Minecraft, D. Brawl Stars.
D Brawl Stars.
Doğru kardeşim. Çünkü en çok onunla oynuyorum.
Çünkü şöyle diyeyim.
Çok eskilerden beri anılarım var oradan.
Ortaokuldan beri oynuyor kendisi ama hala bir şeyi beceremedi.
Evet. 23 kupayım oğlum.
Ne yapayım oğlum, kupa gerçek hayatta para etmiyor arkadaşlar. Neyse biz 5.
32 karakterim var ya, niye biliyorum.
sorudaydık değil mi Hako?
Ama dur artık karakterim var.
5. soru en sevmediği
Oy kardeşim. O baksana
yanı.
ya.
En sevmediği yanı. A. Şişmanlık. B. Güven. C. Kalp rahatsızlığı. 3 şık var burada.
Tamam o zaman. Kardeşim sen her zaman şikayet ettiğin pişmanlık, kalp rahatsızlığı da belki olabilir. İş karısına kaldım ama ve lakin içine gerisi diyorum ki var ne konuşuyor. Kanka sen pişmanlıktan yanısın. Pişmanlık demezsin. Güvensizlik bir yere kadar.
Yanlış.
<laughs> Ama o da olabilir. Ama al diyorum.
Şişmanlık yanlış.
Kalp rahatsızlığı mı?
Hayır, güven kanka.
Ulan ikisine bir şey diyecektim, diğerini diyecektim var ya. Diğer öyle düşünmüştü. Benim ikisine de orta bir şey falan.
Güven. Şu an hala 2-2'yiz sanırsam. 2-2 mi? 2-3 müyüz? Neyse, ben onu videoda bakarım artık.
Evet, iki, iki. Kardeşim.
Evet. 6. soruyu da alalım.
İnşallah öyledir. Komik olurdu. En sevdiğim renk. Bak sen aynı soru soruyorsun. Kanka beyaz, siyah, mavi, pembe.
Pembe mi? Yok artık daha neler. Beyaz, siyah, mavi.
Belki
Siyah.
beyaz oğlum. Üstünde renk var, üstünde, üstünde, üstünde.
Ne bileyim oğlum, şaşırtmışsındır diye düşündüm.
Aa, kardeşim.
Tamam. Şu an ben de bilemedim.
Beyaz kardeşim.
6. soru.
Ya kaç kaç bilmiyorum ama. Ya var ya ben biliyorum pembe konuşuyorum.
Okuyorum 6. soruyu, hazır mısın?
Bak.
Büyüdüğünde ne olacak meslek olarak? A. Doktor. B. F1 pilotu.
Yaptım.
C. İkisi.
Bir şey diyeyim mi? Senin çok hayalin vardı. Bana anlattın. F1 pilotu var, doktor da var. Her ikisi bence. Ama merak etme şurada bir şaşırtma olabilir. Sen doktordan vazgeçip F1'e geçmişsin bir ara. Filozof olmaya tercih etmişsin bir ara. Sen yani şimdi <laughs> A mıdır, B midir, C midir?
<laughs>
Ona geçtim.
Evet.
Kanka <laughs> bütün sorular birbirine yakın. Ama ben her ikisini diyeceğim.
C şıkkı diyorsun.
İnşallah öyledir.
C şıkkı doğru.
Her ikisine geçtim. Evet. Doğru.
Şu an berabereyiz sanırsam.
Eyvallah.
3-3 olduk.
Evet kardeşim. Şu an galiba beraberiz.
Evet, 3-3 olduk.
Bilmiyorum. Sorulara bakarız.
Tamam, ben videoda ayarlarım onu. Neyse, evet kardeşim, 7. soruya geçelim.
En sevdiğim ders benden soru sordum. A. Matematik. B. Türkçe veya edebiyat. C. Tarih. D. Biyoloji. Bunu bil artık.
A. Matematik.
Tarih.
Ya yok artık daha neler ya. Sen matematik sevmiyor muydun oğlum?
Ben inkılapçı, tam matematik seviyoruz da inkılapçı değil miyim oğlum ben?
Of ya. Tamam tamam, neyse. İkimiz de
Oğlum ortaokulda hocalık götürüyor kadar pislik.
ben de bilelim. Şu an sıra bana geçti 7 olarak. Nereli? A. Sakarya, B. Karadeniz, C.
C.
Sinop, D. Muş.
Sinop devam edelim.
C. Sinop doğru bildi. Şu an 4-3 durum.
Trabzon baskıcı.
Şu an 4-3 durum ve bu beni bıçak kaşıma gitme. 8. soruyla devam edebiliriz.
En sevdiğim sayı.
Öbesini. <laughs>
A 7, B 10, C 3, D 1. En zor sorulardan birisi bu arada.
7.
Bir şey söyleyeyim mi? Her zaman iki tane futbolcu arasında kalmışımdır. Küçüklüğümden beridir. Messi ve Ronaldo arasında. Birisi 7 numara, diğeri 10 numara. Aa, ama lakin küçükken her zaman sevdiğim bir takım futbolcu vardı. Her zaman onun tarzına falan derdim. Çok hızlı koşamasam da <laughs> şaka yaptım lan, direkt Messi 10.
10 mu? 10 mu? Ben 7 diye biliyordum.
Yani 10. Messi oldu.
Yine bilemedik.
Kanka 7 7.
Yine bilemedik. Yine bilemedik. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın.
Yani kardeşim tutar mısın? Falan demeyeceğim hiç yoktu bu.
Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Biliyorsunuz zaten eve tıkılmış durumdayız.
Oğlum ne yanlış var ya koyayım.
Arkadan her türlü ev halinin sesi geliyor. 8. soruya geçiyorum. En sevdiği içecek.
O an
A. Enerji içeceği. B. Çay. C. Kahve. D. Su.
Kanka hile var. Red Bull'la sen Red Bull'la şeyi çok seversin ama tek var ikisinden birisini seçecek olsan sen şeyi seçersin. Red Bull'u çok istersin çayı da. Yani ikisi de aynı yerde olsa ikisini seçerim ama çay derim. Red Bull'u çok seversin ve çayı daha çok seversin.
B çay. B çay doğru.
Her yerde çay içersin.
B çay doğru ve şu an galiba sen öne geçtin. 2 sayıyla galiba sen öndesin.
Tabii. Evet.
9. soruyla devam edelim.
Kardeşim en sevdiğim alet kanka o kadar belli ki bunu bil ama. Ve hayatta benim her zaman kullandığım bir şeydir. A. Kulaklık. B. Bilgisayar. C. Tablet. D. Telefon.
Hayda bak bu zormuş.
En çok sevdiğim.
En çok sevdiğin.
En çok sevdiğim alet. En sevdiğim ben değilim.
Kulaklık.
Çünkü ben atıyorum bu olmazsa yaşayamam dediğim bir alet.
Kulaklık. Kulaklık.
Şey. Evet. Yani kulaklık telefon olmasa da ben ederim de kulaklık olmadan yaşayamam.
Tamam, doğru bildik. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Kısa bir aksaklık oldu.
Devam.
Hemen devam ediyorum. Ben 9. soruyu soruyorum bu sefer. En sevdiği film. A. Transformers. B. Hızlı ve Öfkeli. C. Recep İvedik. D. Hiçbiri.
Üçünü çok seviyorsun. Denemedim yani. Transformers'ı çok sevdiğini biliyorum ama Resident Evil'i çok sevdiğini bilmiyorum ama Recep İvedik'in biraz taklidi yaparsın. Transformers 3'e çık, 2'ye çıkınca Hızlı ve Öfkeli de çok seversin arabalardan. Ama ben Hızlı ve Öfkeli gerçek arabaları çok seversin.
Doğru, Hızlı ve Öfkeli ve şu an Ako beni geçiyor.
Cevap işte.
Neyse. O zaman Ako'cum 10. soruyu ve son sorumuzu alalım.
Tamam mı?
Evet, 10. soru ve son soru.
Alalım. Ha ben soruyorum pardon.
<laughs> Unuttu çocuk, soruyu unuttu.
En yakın arkadaşım. Bu soru beleşe geldi.
Evet, bayağı beleşe geldi.
A şıkkı Sandra, B şıkkı Ömer, C şıkkı Hasan, D şıkkı Mert.
Ben tabii ki yani. Ben yani.
Evet. Yani direkt B diyormuşum falan şaka yapıyorum yani.
<laughs> B diyor falan. Video anında kapanıyor falan.
Anında kapanıyor. <laughs> Bak sen kim falan.
Tamam o zaman. Son sorumuzu soruyorum ben de. En ilgili olduğu konu. A. Arabalar.
Evet.
B. Uçaklar. C. Savaşlar. Ben D'yi okumasam mı ya?
B
D. Kızlar.
aklımda bir şey var ama onu söylemeyeceğim. Kardeşim D şıkkı demek isterdim ama maalesef.
Evet.
Yani az çok tanıyoruz. D şıkkı değil ama seni <laughs> dur. Dur ben o D şıkkı sandım falan diyorum. Şaka yapıyorum. Cevap biliyorum. Yani cevabı direkt söylemeyeceğim. Cevap kolay şıkkı. Yani sen her zaman bunu bana söylersin. İşte atıyorum seni, atıyorum şeylerden daha fazla severim. Her şeyden daha çok sevdiğim bir şey vardır. Ve zaten kanalın şeyi de o. Yani daha ne istiyorum? Yani
Evet. Cevabı alalım.
söyleyeyim mi?
Söyle.
Onun arabası var.
Ve doğru cevap arabaydı, evet. Şimdi şey bir anda D desem ya, evet doğru cevap D şıkkıydı falan diye.
Gerçi benim yani. <laughs> Evet. Gerçi bu kazanan ben oldum. Ben daha çok tanıyorum seni.
Evet, kazanan Ako oldu. Ama en azından yakındık birbirimize.
Ben oldum.
Yani yarısında yakındık.
Ödülümüz,
Ödülünü kanka sana videodan sonra takdim edeceğim.
ödülümüz bence.
Yanlış anlamayın ya. <laughs> Oyunda iyi bir killer falan.
Ay sonra sen kimsin beni böyle vuruyorsun diye.
<laughs> Şey kanka bir dakika. Şu an kamera açık ya.
Ben kimsin beni geçiyor.
Bak ben vuracağım, sen de bum diye kaçacaksın, tamam mı? Bum.
Tamam.
Hadi.
Wow.
Aa falan. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Öldüm. Bak doğru geldi.
Hepinizi seviyorum. Ako'ya da geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Aa,
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
görüşürüz.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up, I'm a killer.